O zaman elimizdeki kaynakları şöyle bir masaya yatıralım diyorum.
Hazırız.
Bu defa gündemimizde Şişecam var. Daha doğrusu 2025'in ilk 9 ayına ait performansı.
Evet, oldukça dolu bir dosya aslında.
Kesinlikle. Önümüzde 3 temel belge var. Yatırımcı sunumu, konsolide finansallar ve tabii bir de yönetim kurulunun faaliyet raporu.
Hı hı.
Ve bizim de misyonumuz aslında bu rakam yığınının ardındaki hikayeyi çözmek. Yani bu 100 yıllık dev, enflasyon gibi, küresel yavaşlama gibi dalgaların ortasında rotasını nasıl koruyor?
Kesinlikle. Ve o hikayeyi doğru okumak için ilk yapmamız gereken bir şey var.
Nedir o?
Enflasyon muhasebesi gözlüğünü takmak. Çünkü raporlardaki bütün rakamlar UMS 29 standardına göre, yani bugünün parasına göre ayarlanmış durumda.
Yani elmalarla elmaları karşılaştırıyoruz.
Aynen öyle. Geçen senenin 100 lirasıyla bu senenin 100 lirası aynı şey değil. Bu şirketin gerçek performansını görmek için şart.
O zaman hadi başlayalım çünkü ilk gördüğüm rakamda o gözlüğe hemen ihtiyacım oldu.
Hangi rakam?
2025'in ilk 9 ayında konsolide net satışlar 162,3 milyar TL.
Evet.
Bu geçen yıla göre %11'lik bir düşüş demek. Buraya kadar tamam, hani küresel yavaşlama falan diyoruz.
Doğru.
Ama işin gerçekten tuhaf kısmı şu. Aynı dönemde brüt kar %8, FAVÖK yani ana faaliyet karı ise tam %22 artmış.
İşte bütün hikaye burada.
Yani satışların düşerken karlılığın bu kadar artması nasıl mümkün oluyor? Bu sezgilerimize tamamen aykırı bir durum.
Aslında bu paradoks şirketin ne kadar müthiş bir operasyonel verimlilik ve maliyet yönetimi başardığını gösteriyor.
Nasıl yani?
Şöyle düşünelim, satış gelirlerin %11 düşüyor. Ama sattığın malların maliyeti %16 gibi çok daha sert bir düşüş gösteriyor.
Anladım. Yani sattıkları her ürünün maliyetini satış fiyatlarındaki düşüşten bile daha fazla kısmayı başarmışlar.
Tam olarak bu. Bu da brüt kar marjını geçen seneki %23 seviyesinden alıp %28'e fırlatmış.
Yani resmen daha az satarak daha çok kâr etmenin bir yolunu bulmuşlar. Bu biraz sihirbazlık gibi. Nereden kısmışlar bu kadar?
Sihirbazlık değil de sıkı bir disiplin diyelim. Yatırımcı sunumunda detayları var.
Nedir onlar?
Ham madde, doğalgaz ve elektrik gibi en büyük maliyet kalemlerinde çok ciddi bir kontrol sağlamışlar. Bu sadece pazarlıkla olmaz, aynı zamanda üretim süreçlerini optimize ediyorsun, enerji verimliliğini arttırıyorsun.
Anladım.
Ancak resmin tamamı bu kadar parlak değil, onu da söylemek lazım.
Neden?
Bu operasyonel başarıya rağmen en alt satıra yani net kâra indiğimizde %30'luk bir düşüş var. 5,7 milyar TL'lik bir net kâr.
İşte bir paradoks daha. Operasyonel olarak bu kadar iyiyken net kâr nasıl bu kadar düşebiliyor?
Orada devreye iki tane görünmez düşman giriyor: finansman giderleri ve parasal pozisyon kayıpları.
Finansman gideri tamam, artan faizler nedeniyle borçlanma maliyetleri yükseliyor.
Peki bu parasal pozisyon kaybı ne demek?
O daha sinsi bir şey. En basit haliyle elindeki nakit paranın enflasyon karşısında erimesi demek.
Ha, anladım.
Yani bankadaki 100 liran hala 100 lira görünüyor ama satın alma gücü 80 liraya düşmüşse aradaki 20 liralık fark bilanço için bir kayıptır. İşte Şişecam gibi devasa şirketlerde bu görülmez kayıplar birikip net kârı aşağı çekiyor.
Anladım. Ana iş tıkırında ama makroekonomik ortam, yani enflasyon ve faizler kazancın bir kısmını alıp götürüyor.
Tam olarak bu.
Peki bu genel tablonun altında Şişecam'ın o meşhur çeşitlendirilmiş yapısı. O ne durumda? Yani mimari cam, otomotiv, ev eşyası, kimyasallar, bu farklı gemiler aynı fırtınada nasıl yol alıyor?
İşte bu çeşitlendirme şirketin hem en büyük gücü hem de mevcut durumu en iyi özetleyen tarafı. Çünkü her segmentin hikayesi bambaşka.
Mesela?
Gelir bazında bakınca tablo karışık. Mimari camlar %3 düşmüş, endüstriyel camlar %3 artmış, cam ambalajda %2'lik hafif bir artışta. Ama iki segment var ki can sıkıyor.
Hangileri?
Cam ev eşyası %16, kimyasallarsa %18 gibi çok sert düşüşler yaşamış.
Bir dakika, cam ev eşyasındaki %16'lık düşüş çok çarpıcı. Bu direkt olarak tüketicinin cebindeki parayla ilgili bir durum sanırım.
Tam olarak öyle.
Yani insanlar ekonomik olarak sıkışınca ilk kestikleri harcamalar paşabahçe bardağı gibi şeyler oluyor.
Kesinlikle. Bu veri aslında küresel tüketicinin nabzını tutuyor. İnsanlar temel ihtiyaçlar dışındaki harcamaları kısıyor ve Şişecam'ın rakamları da bunun canlı bir göstergesi oluyor.
Ama işin ilginç yanı karlılık tarafı, yani FAVÖK'e bakınca resim yine değişiyor, değil mi?
Tamamen değişiyor. Mimari camlar ve cam ambalaj segmentleri karlılığa muazzam bir katkı yapmış. Yani gelirleri azalsa bile bu segmentlerde kar marjlarını arttırmayı başarmışlar.
Yani bir yanda tüketicinin harcamalarını kıstığı için kan kaybeden ev eşyası, diğer yanda inşaat ve ambalajdaki verimlilikle ayakta kalan bir yapı, bu bir nevi portföy yönetimi gibi.
Mükemmel bir benzetme. Bir taraf batarken diğeri yüzdürüyor.
Bir alan zorlanırken diğeri dengeyi kuruyor.
Aynen öyle. Kimyasallar segmentindeki düşüş de ciddi ama diğerlerinin gücü sayesinde şirket ayakta kalıyor. Bu yapı tek bir sektöre bağımlı olmanın ne kadar riskli olduğunu gösteriyor.
Coğrafya demişken bu küresel ayak izi meselesi de raporlarda çok belirgin.
Hı hı.
13 ülkede 47 tesis, 150'den fazla ülkeye ihracat, bu devasa bir operasyon. Bu küresel yapı bu dönemde bir avantaj mı yoksa bir yük mü?
Aslında hem o hem o.
Nasıl yani?
Avantajı şu, gelirlerinin %55'i Türkiye'den, %45'i ise doğrudan uluslararası operasyonlardan geliyor. Bu riski coğrafi olarak ne kadar iyi dağıttıklarını gösteriyor.
Doğru.
Yani Türkiye'deki bir yavaşlamayı başka bir ülkedeki büyümeyle dengeleyebilirsin.
İtalya, Mısır, ABD gibi büyük pazarlara doğrudan erişimleri var.
Bu bir sigorta gibi.
Kesinlikle. Ama bir de yük kısmı var.
O ne?
Az önce cam ev eşyasındaki düşüşü küresel tüketiciye bağladık. Yani bu kadar yaygın olmak aynı zamanda küresel ekonomideki her aksaklıktan direkt etkilenmek demek değil mi? Tam da bu. Küresel olmak, küresel sorunları da evinize getirmek demek. Tedarik zinciri sorunları, jeopolitik gerilimler, farklı regülasyonlar.
Hepsi birer denklem.
Tabii, Avrupa'daki enerji krizi oradaki fabrikalarının maliyetlerini etkiliyor. ABD'deki bir resesyon ihtimali oradaki satışlarını tehdit ediyor. Yani bu gemi fırtınadan korunmak için inşa edilmiş ama okyanusun her dalgasını da hissediyor.
Peki bu kadar karmaşık bir bugünü yönetirken geleceğe nasıl hazırlanıyorlar? Raporlarda benim en çok ilgimi çeken kısım burası oldu. Care for Next diye bir vizyon ve Tarsus'taki devasa bir yatırımdan bahsediliyor.
Evet.
Bu şirketin rotasını geleceğe çevirme hamlesi gibi duruyor.
Kesinlikle öyle. Bu sadece bugünü kurtarmakla kalmayıp 20-30 yıl sonrasının dünyasına hazırlandıklarını gösteriyor. Care for Next, şirketin 2030 sürdürülebilirlik stratejisinin adı.
Hedef ne?
Hedef çok iddialı, 2050'ye kadar karbon nötr olmak. Ve bu lafta kalan bir hedef değil. Ar-Ge harcamalarının %70'ini sürdürülebilirlik odaklı projelere ayırmışlar. 202 bin ton camı geri dönüştürmüşler.
Ciddi rakamlar.
Bunlar artık bir sosyal sorumluluk projesi değil, doğrudan bir iş modeli.
O zaman Tarsus'taki 200 milyon euroluk yatırım da tam olarak bu iş modelinin kalbine yapılmış bir hamle.
Tam olarak öyle. Bu yatırım şirketin geleceğine dair en somut ipucunu veriyor. Tarsus'ta kurulan bu yeni fırın ve enerji camı işleme hattı sıradan bir cam üretmeyecek.
Ne öğretecek?
Hızla büyüyen güneş enerjisi sektöründe kullanılan hani şu fotovoltaik paneller için özel, yüksek ışık geçirgenliğine sahip camlar üretecek.
Yani Şişecam bildiğimiz cam üreticisinden yeşil enerji devriminin en kritik tedarikçilerinden birine dönüşüyor.
Aynen öyle. Resmen sınıf atlıyorlar.
Bu çok stratejik bir konumlanma.
Kesinlikle. Dünya yeşil enerji dönüşümüne trilyonlarca dolar yatırırken Şişecam bu dönüşümün tam merkezindeki bir malzemenin üreticisi oluyor. Bu onları bir teknoloji ve sürdürülebilirlik şirketine dönüştürüyor.
Harika. Ama tabii geleceğe yatırım yapmak için bugünün finansal sağlığı da kritik. Bu kadar büyük bir operasyonun, bu kadar büyük borçların dengesi nasıl korunuyor?
İşte bu resmin en dikkatli izlenmesi gereken parçası.
Nedir durum?
Net borç 2,7 milyar dolar seviyesinde. Daha da önemlisi net borç FAVÖK oranı 5,5x.
Bu oran ne anlama geliyor tam olarak?
Şöyle diyelim, şirketin mevcut yıllık kazancıyla tüm borcunu ödemesi 5,5 yıldan fazla sürer demek. Sakin bir denizde bu yönetilebilir bir oran olabilir ama faizlerin yükseldiği fırtınalı bir denizde bu potansiyel bir çapaya dönüşebilir.
Özellikle borcun yapısı da önemli sanırım. Bu borç hangi para biriminde?
Çok kritik bir nokta, Borcun yaklaşık %80'i dolar, %15'i euro.
Bu da şirketi kur riskine karşı çok hassas hale getiriyor.
Kesinlikle. Dolar veya eurodaki her artış, borç yükünü kağıt üzerinde otomatik olarak artırır o. Bu, finans yöneticilerini geceleri uykusuz bırakan türden bir risk.
Peki bu devasa riske karşı savunmasızlar mı? Ne gibi önlemleri var?
Hayır, tabii ki değiller. Bu büyüklükteki şirketlerin çok net risk yönetimi stratejileri var. Mesela öz sermayelerinin belirli bir oranıyla sınırlı bir net döviz pozisyonu politikası uyguluyorlar.
Yani varlıklarla yükümlülükleri dengeliyorlar.
Aynen, riski kontrol altında tutmaya çalışıyorlar. Ayrıca yakın zamanda çok önemli bir adım attılar. Uluslararası Finans Kurumu yani IFC ile 550 milyon euroya varan uzun vadeli bir kredi anlaşması imzaladılar.
Bu önemli.
Çok önemli. Bu sadece bir para değil, aynı zamanda IFC gibi saygın bir kurumun Şişecam'ın geleceğine duyduğu güvenin de bir göstergesi.
Anladım. Peki raporlarda dikkatimizi çeken, hani gözden kaçırmamamız gereken son dakika gelişmeleri var mı?
İki önemli nokta daha var. Birincisi, faaliyet raporunda belirtilen bir idari para cezası. Rekabet Kurulu vermiş.
Tutarı ne kadar?
Erken ödeme indirimi sonrası yaklaşık 2,4 milyar TL. Bu, finansal tablolarda takip edilmesi gereken önemli bir yükümlülük.
İkincisi neydi?
İkincisi de makroekonomik beklentiler. OECD'nin Türkiye için 2025'te %3,2'lik bir büyüme öngördüğü belirtiliyor. Bu da şirketin en büyük pazarındaki performansı için bir çıpa olabilir.
O halde tüm bu parçaları birleştirelim. Elimizdeki veriler bize ne söylüyor?
Evet, toparlayalım.
Verimlilik sayesinde karlılığını korumayı başaran, küresel ayak iziyle risklerini dağıtan bir dev.
Doğru.
Ama aynı zamanda bu küresel yapı onu dünya ekonomisindeki yavaşlamaya karşı da kırılgan kılıyor.
Kesinlikle.
Bir yandan bugünün fırtınasıyla boğuşurken, diğer yandan Tarsus'taki gibi yatırımlarla geleceğin yeşil ekonomisine demir atıyor.
Yüksek borçluluk ve kur riski ise bu dev geminin altındaki en tehlikeli sular.
Çok güzel özetledin.
Ve tüm bu değerlendirmeyi yaparken akılda tutulması gereken belki de en kışkırtıcı soru şu.
Dinliyorum.
Şişecam Tarsus yatırımıyla kendini yeşil enerji dönüşümünün vazgeçilmez bir parçası haline getiriyor.
Evet.
Peki yenilenebilir enerjiye olan bu küresel talep önümüzdeki yıllarda ülkeler arasında yeni ticaret savaşlarını, korumacı gümrük vergilerini tetiklerse ne olur?
İlginç bir soru.
Hmm.
Türkiye merkezli ama ayakları tüm dünyaya basan böyle bir şirket, yeşil ekonominin bu yeni ve karmaşık jeopolitiğinde kendini bir avantajın mı yoksa bir dezavantajın mı içinde bulur? İşte asıl milyon dolarlık soru bu.